E, sizin konseptinize, kafenize, restoranınıza uygun bir yerde e, bir şey yapabilirsiniz. Çıkışta verebilirsiniz. Çok iyi müşterilerinize sürekli geliyorlar mesela sizin restoranınıza, kafenize. Hediye edebilirsiniz. Onun bir doğum günü kutlaması varsa bir tane verebilirsiniz. Gerçekten kadınların el işlerini, el emeğini bu şekilde oralarda değerlendirebilirsiniz.
Şimdi içini doldurdum. Kontürü yaptıktan sonra içini de doldurdum.
Ay, o kadar güzel oldu ki yalnız Elif.
Ee, iyice dolduğuna emin olduktan sonra yedili iğnemle tekrar üstünden geçip mühürlüyorum aslında. Çünkü hemen göstereceğim.
Yazıyı nasıl yapacaksın onu merak ettim. Ee,
Hemen göstereceğim. Bunu bir sabitledikten sonra. Demin bahsettiğiniz konuda mesela benim Kuzguncuk'ta oturuyorum ben. Kuzguncuk'ta bir sürü kafe var ve hepsinde hemen hemen böyle hediyelik eşyaların olduğu ve çok özel.
e, Kuzguncuk çok özel bir yer böyle anlamda.
Evet, çok özel.
Gerçekten ben e, Kuzguncuk e, çok gittiğiniz her yerde çok özel bir e, şey bulabiliyorsunuz. Hemen başlayalım N harfiyle istersen.
Hemen, hemen.
E, Kuzguncuk'ta var değil mi kafelerde?
Var, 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 var. Orada
Ben de gördüm. E, Kuzguncuk gittiğim yerlerden bir yer. E, çünkü orada benim bir ajansım var. Oraya çok sık gidiyorum.
burada sadece N harfi yapıyorum şimdi.
Evet.
Ee, uzatmayalım.
Yanına küçüğü yazacaksın. Önce bakalım nasıl olduğunu.
Evet.
Naciye ve Elif yazacağız ve hediye göndereceğiz e, Naciye ve Elif'e. Hemencecik yazdılar. Yani gerçekten ben ben daha yazamazdım. Ne kadar çabuk yazıyor herkes. Bayılıyorum.
Adreslerini iletsinler bize.
Adres bize e, bana şeyden direkt mesaj olarak ya da arkadaşlarım dönsünler size, arasınlar. Benim o kadar çok geliyor, kayboluyor e, direkt mesajlar.
Şimdi daha ufak parçalarla kontür yapıyorum tekrar burada. Bu yazı tamamen kontürden oluşuyor.
Çok güzel bilgisi var. Tekli iğneyle çalışıyorsun değil mi burada?
Tekli iğneyle çalışıyorum. Burada da tekli iğneyle çalışıyorum.
Ha, çok güzelmiş gerçekten.
Yılbaşı üzeri çok hediyelik yaptık böyle. Herkes özel hediyeler yapmak istedi ve bu inanılmaz güzel bir hediye oldu.
Ya bence de yani mesela bu hakikaten bir organizasyon yapanlar için de çok iyi e, bu tarz küçük pratik e, şeyler, sadece sabun değil, böyle şeyler çok mumlar yapan hanımlar var. Ne bileyim küçük örgüden bir şeyler. E, mesela örgü lavanta keseleri. Şu lavanta keselerimizi bir kere daha yapsak. Örgü lavanta keselerimizi. Yurdanur, onları çıkaralım. Akşam biz e, çalışacağız atölyede. Onları bir kere daha tekrarlayalım. Mesela onlar da organizasyonda yapmak için çok pratik. E, çok güzel yapmıştık onu. Hatta bazı etkinliklerde kullanıyoruz o fikri. Onu bir daha yapalım. Çok güzel hazırlamıştık. Şimdi bulurlar bana gidince. Ee, burada yapalım. Yani bu fikirleri alın. Örgü yapan biriyseniz veya keçe yapan biriyseniz e, bunları yapıp projelendirip Paketini, bir şeyini, her şeyini hazırlıyorsun. Paketlerin falan da senin e, özel.
Her şey, her şeyim, her şeyimiz.
Mesela bunları gönderirken paketlerini de gönderiyor musun?
Tabii ki tabii ki hepsini paketleriyle birlikte gönderiyorum.
Her şeyiyle gönderiyor.
Aynen birebir kutuların içinde etiketleri ve nasıl kullanacaklarına dair bilgilerle birlikte Türkçe ve İngilizce yazılı gönderiyorum.
Evet, çok güzel. Vallahi bravo, alkışlıyorum. Yani e, çok önemli. Çok önemli.
Ee,
Yurt dışında çünkü çok değer veriyorlar böyle şeylere. Biz hepimiz yaptığımız için aman ben nasıl onu yaparım diyoruz.
ben hep yurt dışı ile ağırlıklı çalıştım.
Güzel. Bakayım şöyle. Evet, son cümleni tekrarla.
Sonra devam edeceğim. Ee, şu anda da milli saraylarla çalışıyorum. Orada da hep yurt dışına gittiği için onlarla özellikle çalışıyorum. Mesela orada kese kağıtlarına koyuyorum. Kese kağıtının üzerine mühür basıyoruz.
Aa, çok güzel.
Ee, milli saraylar için özel olarak üretilmiştir diye.
Milli Sarayları da e, tebrik ederim. Ne kadar güzel kadına destek e, vermek. Ayrıca bizim çini tabaklar, bugün bir yerde okudum. Çok büyük bir markada çini tabaklar ve Fransızların çini tabakları çok büyük bir markaya e, desen olmuş. Bizim çiniler kazakta, altta Fransız çinileri e, etekte. O kadar güzel ki e, bir arkadaşımın çok güzel bir hesabı var. Oradan size e, onu yollayacağım. E, o kadar biz belki kıymetini bilmiyoruz ama yabancılar hemen böyle kapıyorlar. Kesin, bizim kesin. E, Çinilerin baskısını, desenini kazaklara yapmışlar. Fransızlar etekte, bizimki bluzda üst tarafta. Daha görünür yerde. <laughs> Teşekkürler. <laughs> e, evet, çok teşekkür ediyorum Elif'ciğim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun Derya'cığım. Sağ olun.
Sağ ol, var ol.
Sağ olun.
Her sözü olay, her yaptığı olay. Profesör Doktor Canan Karatay bu kez koronavirüsü mercek altına aldı ve gripten farkı yok dedi. Dünyayı tehdit eden koronavirüse karşı neler tüketmeliyiz? Doğal probiyotiklerin sağlığımız için önemi nedir? Karatay mutfağına göre beslenme prensipleri neler? En sağlıklı fast foodlar hangileri? Çarpıcı açıklamaları ve Karatay mutfağından çok özel tarifleriyle iç hastalıkları ve kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Canan Karatay on üç Şubat Perşembe günü Derya Baykal'la Gülümse'de.
Ee, ben şimdi ilerleyebilmek için güpürümü şöyle e, kestim. Şu üst kısmını da e, alacağım. Oradan şurasını e, keseceğim. Naz, hemen atkını bize anlat. Haroşo'yu herkes örebilir.
Evet, sadece ben nasıl yaptığımı anlatayım. Tersten anlatayım önce.
Tamam.
üç ilmek başlıyoruz. Haraşo, beş numara şiş, iki tane yumak gidiyor. Orta kalınlıkta iki tane yumak.
gidiyor bu atkı için. üç e, ilmek başlıyoruz. Her satır başından otuz ilmek olana kadar bir bir arttırıyorum.
Ee, şeyde, atkıda da aynı şeyi yapıyoruz.
Atkıda da aynı şey. Önce atkıyı anlatayım, kalbi anlatacağım.
Tamam, evet, evet.
otuz ilmek olduktan sonra şu uca kadar iki metre. Yine herkes boyuna göre, işte posuna göre ama benim atkım iki metre.
Aa.
Şu uçtan şu uca.
Evet, çünkü atkı e, şöyle bir dolanırsa çok güzel e, cepler denk geliyor.
Güzel oluyor. Evet.
Yoksa biraz aşağıda kalıyor. iki metre güzel ama ben dolama sevmem diyorsanız daha kısa yaparsınız.
Evet.
Hemen şuradan e, eli koyabiliriz. Mesela o zaman da şöyle olur. Naz toparla gel şunu arkadan. E, mesela daha kısa örebilirsiniz. Bu şekilde de olabilir.
Evet.
Arkadan bakın o kadar kısmı da örmemiş olursunuz. Hemen de e, yetişir.
Yetişir. Evet.
Hemen yetişir. Ama normalde bunu bu şekilde yapıp e, şöyle yani dengelersiniz tabii ki.
Böyle daha sıcak. Evet. Evet. Aynen.
E, çok güzel. Bunu sen nereden gördün? Nasıl yaptın?
Ee, şöyle söyleyeyim, galiba sizin programınızda cepli bir atkı gördüm. Kalp şekline çevirdim.
Ha, o, o, o kadar sonra şey oldu ki ben o cepli atkıyı e, bir e, dergiye yapmıştım.
Evet. Tabii. Evet.
Cepli atkı da çok güzel oluyor. Sonra çok moda oldu.
Hı hı.
Aynı şekilde ben atkıyı düz yaptım.
Evet.
Orasına cebi daha o zaman hiçbir şey yoktu. Tamamen uydurdum. Sonra pek çok markada o ıı, şey oldu. Cepli atkı oldu.
Oldu. Evet.
Ya peçete ver şuradan. Mesela atkınız düz olacak. Şu şekilde. O da böyle. Buradan böyle.
Evet.
Onu da kırmızıyla ister veya başka bir renkle. Burasına da püskül yapmıştım. Hı hı. Çok